Dayı beni zehirle dayı.
Zehirlenmek misin Hasan? Hasan'ı zehirleyen o zaman baba. Gel baba gel. Hatem'de Akıncıoğlu Baklavada Faruk babanın yanındayım, Allah'ını sevdiğim. Daha da zehirlenmek istemiş, gel kameracı baba. Gel seni yaradana kurban kameracı baba. Bu varan bir baba. Hasan seni bak perişan ederim Hasan. Hasan! Hasan!
Yandın Hasan, yandın.
Yandın Hasan, bittin, sen de bittin. Niko'nun ağına baba. Gel kardeşim. Evet, sarı kızın tek adresi. Niko baba. Seni perişan ederim ha. Seni bitiririm Hasan. Hasan. Evet gel abi, gel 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 gel. Gözünüze gelmesin ha. Bak hele bak. Bak bak. Bak bak. Hasan. Ver baba Hasan da düştü Niko'nun ağına. Sedat Sağan yedi, sıra Hasan Baba'da. Birazdan da Faruk Baba'da. Bak bak.